Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi üzerinize olsun. Çok kıymetli Diyanet Radyoları dinleyicilerimiz, sosyal medya hesaplarımız üzerinden takip eden takipçilerimiz, Cenab-ı Hak Teala Hazretleri her birinize sağlık, afiyet içerisinde hayırlı ömürler ihsan eylesin. Ailelerinize huzur, saadet nasip eylesin. Kazançlarınıza, kazançlarımıza helalinden kazanma bilinci ve bereketler ihsan eylesin. Cenab-ı Hak hepimizi razı olduğu kullarından kılsın. Razı olduğu istikamette yürüyen kullarından olabilmeyi nasip eylesin. Takdir etmiş olduğu süre sona erince radiyallahu anhum ve radu anh. Allah onlardan razı oldu. Onlar da Allah'tan razı oldular. Ayet-i kerimesinde ifade buyurduğu güzel akıbete, muhteşem akıbete ulaşabilmeyi her birimize lütfeylesin, nasip eylesin. En sonki programımızda e, Nisa suresinin yüz on beşinci ayeti kerimesi ışığında Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ve müminlerin yoluna e, karşı başka bir yol benimseyen, on, peygamberin, müminlerin yolundan başka yol tutanların akıbetinin e, nasıl anlatıldığını e, görmeye çalışmış idik. Kısaca onu özetlemiştik. Bugün e, yüz on altıncı ayet-i kerimeden devam edeceğiz inşallah. Şimdi e, temel prensiplerden bir tanesini Cenab-ı Hak burada bir kez daha tekrar ediyor. E, çok önemli imani bir mesele. Estaizu billah. İnnallâhe la yağfiru en yüşrake bihi ve yağfiru mâ dûne zâlik limen yeşâ ve men yüşrik billahi fekad dalle dalâlen ba'ida. Yani Allah kendisine ortak koşulmasını, hani şirk koşulmasını asla bağışlamaz. Ondan, bu şirkten başkasını dilediği kimseler için bağışlar. Dilediği Allah'ın dilemesine bağlıdır. Yani mutlaka bağışlayacaktır sonucu elbette çıkaramayız. Ama bağışlanmayacak tek günah vardır. Tek büyük yanlış vardır. O da şirktir. Onu ifade ediyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Allah'a ortak koşan kimseler büsbütün sapıtmışlardır buyuruyor. Ee, şimdi başka ayet-i kerimelerde müşriklerin dışındaki gayrimüslimlerden olup da iman esaslarını inkar edenler, küfürde, inkarda ileri gidip de zulme sapanlar, bağışlanmayanlar çerçevesine alınmış. Bütün bunların akıbetinin e, cehennem olduğu ifade edilmiştir. Ehli kitaptan olduğu halde inancında şirk unsuru bulunan, mesela Allah'ı bir değil üç, Allah'ı bir değil Üç, üçten biri olarak e, bilen, inanan kimselerin kafir oldukları da başka bir ayette açıklanmıştır. E, dolayısıyla bu ayet-i kerimeyi, yani şirk koşanların bağışlanmayacağı e, ayet-i kerimesini bu ön bilgiyle birlikte okumakta fayda var kıymetli dinleyenlerim. Cenab-ı Hak Teala Hazretleri e, Kur'an-ı Kerim'in müteaddit yerlerinde e, insanın sadece Allah'a iman ettim demesinin, yani Allah'ın varlığını kabul etmesinin, bir Allah'ın, yaratan bir Allah'ın, yağmurları yağdıran bir Allah'ın, Allah'ın efendim rızkı veren Allah'ın olduğunu bilmesinin ve kabul etmesinin yeterli olmayacağını ifade ediyor. Bu çok önemli bir husustur. Ee, kıymetli dinleyenlerim, bu çok önemli bir husustur. Cenab-ı Hak yaratandır. Cenab-ı Hak yaşatandır. Cenab-ı Hak yönetendir. Cenab-ı Hak rızık verendir. Cenab-ı Hak tek ibadete layık olandır. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu insanın hem dünya hayatında hem ahiret hayatında nasıl, ne şekilde olması gerektiğini belirleyendir. Yani insan e, zihninde Allah'a ait olan alanlar, Allah'ın karışmadığı alanlar gibi bölünmelere fırsat verse bu insanın imanına zarar verir. Bu insanın imanına zarar verir. Bu daha önce muhtemelen paylaştım sizinle ama burada yeri geldiği için konu anlaşılsın diye bir kez daha arz edeyim e, kıymetli kardeşlerim. Tövbe suresinin otuz birinci ayet-i kerimesi var. Lütfen programdan sonra evinizdeki tefsirlerden, Kur'an-ı Kerim açıklamalarından bakın. Lütfen bakın Tövbe suresinin otuz birinci ayet-i kerimesinde. Şimdi ben size bakın derken kendim de Tövbe suresinin otuz birinci ayet-i kerimesini önümdeki e, başkanlığımızın yayınlarından olan Kur'an Yolu mealinden bakayım. Yani netice itibariyle e, üslup, dil farklı da olsa bütün mealler, bütün tercümeler aynı şeyi söylüyorlar. Kur'an-ı Kerim'in e, tercümesinde bir tahrif yapmak gibi bir hataya düşmekten, bir yanlış yapmaktan, bir cinayet işlemekten Cenab-ı Hak herkesi muhafaza eylesin. Ee, okurken de elbette güvenilir olan, e, denetlenmiş olan, kontrol edilmiş olanları okumak lazım. E, sadece Kur'an-ı Kerim tercümelerinde, meallerinde değil, bütün kitaplar için bu ölçüye riayet etmek lazım. Hem ehliyet olacak, hem iyi niyet olacak.
Yani ehli, ehil olduğunu bildiğimiz, efendim gerçekten mümin, muttaki olduğuna şahitlerin olduğu, e, müelliflerin, yazarların, kimselerin, özellikle bu dini alanı kastediyorum tabi. Bu alanda, manevi alanda itikadı öğrenirken, ilmi hali öğrenirken, ibadeti öğrenirken, e, din bilgisi, dini tasavvuru, dini düşünceyi anlatan kitapları okurken bu şeye çok dikkat etmek lazım. Bu temel prensibe çok dikkat etmek lazım. Yani hem ehil olacak hem de iyi niyet olacak. Yani ehliyet olsa da mesela çok bilse ama kötü niyetli olsa, başka hesaplar adına, başka güçler adına bildiklerini kullanan, tahrif eden, değiştiren, gizleyen, başkasının hesabına yorumlayan kimse olsa bu kötü niyet demektir. Mesela bunun çok bilmesi bir anlam ifade etmez. Çok bilmek tek başına yetmez. Hem bilecek hem de e, iyi niyet olacak, mümin, muttaki olacak. Biz herkesi tanıyamayız. Ama şahitler, onun hakkındaki e, konuşanlar, onun hakkında yazılanlar, yaşamış olduğu dönemde onun hakkında yapılan yorumlar, efkar umumi yani ümmetin geneli tarafından ona olan bakışlar mutlaka dikkate alınmalı ve bunlar okunmalı. Şimdi konumuz bu olmadığı için bunun ayrıntısına çok girmek istemiyorum ama bu konuda çok büyük hatalar, insanların zihnini allak bullak eden, efendim imanını allak bullak eden adeta e, yanlışlarla karşılaşılabiliyor zaman zaman. Cenab-ı Hak muhafaza eylesin bizi, razı olduğu istikamette e, yürümeyi, okumayı, dinlemeyi, e, sadıklarla, salihlerle, muttakilerle e, beraber bir yol tutabilmeyi nasip eylesin her birimize. Şimdi diyor ki e, Tevbe suresinin yüz, affedersiniz, Tevbe suresinin otuz birinci ayet-i kerimesinde, zihnimizde kalsın lütfen. Aynen metnini okuyorum. Estaizu billah. İttehazû ahbârahum ve ruhbânehum erbâben min dûnillâhi vel mesîh ibne Meryem. Tercümeyi de olduğu gibi okuyacağım. Kendim tercüme etmeyeceğim. Ve mâ umiru illa liya'budu ilahen vâhida. La ilahe illahu subhanehu amma yüşrikûn. Buyuruyor ki Cenab-ı Hak Teala Hazretleri bu ayet-i kerimede Tevbe suresi son dönemde nazil olan surelerdendir. Yani nübüvvetin sonlarında inen surelerdendir biliyorsunuz. Buyuruyor ki Cenab-ı Hak Teala Hazretleri, Allah'ı bırakıp da din alimlerini, Allah'ı bırakıp da din alimlerini, efendim rahiplerini ve hahamlarını. Haham, e, Yahudi din alimi, rahip de Hristiyan din alimi. Allah'ı bırakıp da din alimlerini, parantez içerisinde hahamları ve rahipleri. Niye din alimi diye çeviriyoruz? Çünkü o dönemde kavramsallaşan din alimi sadece bu iki sınıf var. Kur'an-ı Kerim'in indiği coğrafyada. Yani bilinen bir Hristiyan din adamı var, bir de Yahudi din adamı var. Henüz Müslümanlar için din adamı sınıfı oluşmuş değil. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hayatta vahiy inmeye devam ediyor. Problemler anında çözülebiliyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hayata müdahil. Dolayısıyla onun dışında bir din adamı sınıfı söz konusu değil. Şimdi e, onlar Allah'ı bırakıp da din alimlerini, efendim hahamları ve rahipleri, özellikle Meryem oğlu İsa'yı, Mesih'i Rab edindiler. Rab edindiler. Oysa ki tek bir ilaha kulluk etmekle emrolunmuşlardı. Tek bir tanrıya kulluk etmekle emrolunmuşlardı. Ondan başka ilah yoktur, ondan başka tanrı yoktur. O yüceler yücesidir. Onların yakıştırdıkları eş ve ortaklardan bütünüyle uzaktır. Şimdi bu ayet-i kerime indiği zaman hemen hemen bütün tefsir kitaplarımızda anlatılan bir hadisenin yaşandığı kayıtlara geçmiştir. Daha önce Hristiyan olan Adi İbn Hatem, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanındayken bu ayet söz konusu olunca, bu ayet efendim inince bir soru soruyor. Adi İbn Hatem Müslüman olmuş artık. Müslüman olmaya karar vermiş. Hatta bunun öncesinde Hazreti Peygamber'in onun boynundaki haça işaret ederek, ey Adi, boynundaki putu çıkar at, hani şey insan resmi var ya, güya İsa Aleyhisselam figürü var. Boynundaki putu çıkar ve at e, demiş. Adi de onu çıkarmış. Müslüman olmuş. Müslüman olduktan sonra bu ayet-i kerimeye şahit oluyor. Ayet-i kerime diyor ki, Yahudiler hahamlarını, Hristiyanlar rahiplerini Allah'ı bırakıp da ve Meryem oğlu İsa'yı yine Allah'ı bırakıp da Rab edindiler diyor. Allah'ın dışında, yani Allah'ın dışında bunları da Rab edindiler. Allah'ı inkar ettiler demiyor. Allah'ın dışında Allah'ı kabul ediyorlar ama bunları da Rab ediniyorlar.
Şimdi çok ilginç bu ifade e, söz konusu olunca Adi İbni Hatim diyor ki, Ya Resulallah, tamam ben Müslüman oldum. Yani ben e, kabul ettim Allah'ın bir olduğunu, senin de onun peygamberi olduğunu kabul ettim. Fakat ben daha kısa süre öncesine kadar Hristiyandım. Hristiyanken ben hahama falan tapmazdım. Hahama tapmazdım. Nasıl yani Cenab-ı Hak Celle Celaluhu burada Yahudiler hahamlarını, Hristiyanlar da rahiplerini ve Meryem oğlu Mesih'i, İsa'yı Allah'ın peşi sıra Rabler edindiler diyor. Onlar tek bir e, Allah'a, ilaha kulluk etmekle emrolunmuşlardı. Ondan başka ilah yoktur. O onların ortak koştuklarından münezzehtir, yücedir buyuruyor. Yani ne demek istiyor bu ayet-i kerime? Ben rahibe kulluk ettiğimi hiç hatırlamıyorum. Ben papaza taptığımı tabiri caizse hiç hatırlamıyorum. Yani ben papaza tapmadım, rahibe tapmadım ama Cenab-ı Hak Hristiyanları anlatırken kendi din adamlarına ve İsa Aleyhisselam'a, İsa Aleyhisselam'ı ve kendi din adamlarını Rab edindiler diyor. Bu ifadeyi nasıl anlamak lazım? Çok e, haklı bir soru soruyor şey e, Adi İbn Hatim. Hayatı o zamana kadar Hristiyan olarak geçmiş bir insan olarak şey haklı bir soru soruyor. Yani ben e, papaza, rahibe tapmazdım ama Allah rahipleri Rab edindiler diyor. Burada ne demek istiyor? Şimdi birazcık Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Adi İbn Hatim'e verdiği cevabı böyle açıklayarak efendim birazcık daha genişçe arz etmeye çalışacağım ki konu anlaşılsın. Buyuruyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, sen Hristiyanken, buraya dikkat buyurun lütfen, bu çok önemli, itikadi bir meseledir, imani bir meseledir, varlık yokluk meselesidir. Allah'ın razı olduğu şekilde iman etmekle etmemek meselesidir. Çok hassas bir konudur. Buyuruyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, sen Hristiyanken Allah bir şeyi emretse, Allah'ın emrettiği bir husus hakkında, senin rahibin, papazın Allah'ın emrettiğinin aksine bir şey söylese sana, Allah bir şey emretse, papazın da onun tersini söylese, Ya da Allah bir şeyi yasaklasa, Allah bir şeyi haram kılsa, senin rahibin, papazın da onu serbest bıraksa, sen Hristiyanken Allah'ın dediğini mi tutardın, rahibin dediğini mi tutardın? Siz Hristiyanken Allah'ın dediğini mi tutardınız, rahibin dediğini mi tutardınız diye bir soru soruyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Diyor ki Adi İbn Hatem, biz Hristiyanken böyle bir durumda rahibin söylediğini dinlerdik. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ise işte bu rahibi Rab edinmektir cevabını veriyor. İşte bu papazı, rahibi, din adamını ya da kimse, her kimse o, onu Rab edinmektir şeklinde bir cevap veriyor. Şimdi kıymetli kardeşlerim, Tevbe suresinin otuz birinci ayeti kerimesi bize diyor ki, bir insan, bir mümin, bir Müslüman kabullerinde, yaptıklarında, uygulamalarında, hayatında, tatbikatlarında, yaşadıklarında Allah'ın dediği bir tarafta kendi saygı duyduğu kişinin ya da vasfı ne olursa olsun, burada papaza, rahibe, din adamına takılıp kalmamak lazım. Kim olursa olsun papazın yerinde, rahibin yerinde, din adamının yerinde kim olursa olsun. Bir mümin, bir Müslüman Allah'ın dedikleriyle, emirleriyle ya da yasaklarıyla başka birisinin, o, o kişinin kimliği kim olursa olsun, tekrar arz ediyorum, başka birisinin dediği çelişirse, başka birisinin dediği çakışırsa, buna rağmen başkasının söylediği Allah'ın söylediğinin tam tersi ise, Allah yasaklamış, o serbest bırakmış, Allah serbest bırakmış, o yasaklamış mesela gibi durumlarda her kim Allah'ı, Allah'ın emrini, yasağını, Allah'ın dediğini bırakır da başkasının dediğini tatbik eder, başkasının dediğini benimser, kabullenir, Bir iman, yani içinde kabullenmeden, benimsemeden zoraki yapmak ayrı bir şeydir. O günahkarlık çerçevesinde değerlendirilebilir. Benimseyerek, inanarak başkasının kini, başkasının dediğini, başkasının emrini, mesajını, Allah'ın emrinin, mesajının, Allah'ın dediğinin önüne geçirirse, ona tercih ederse, bu takdirde bu kişi o adamı Rab edinmiş olur. Rab edinmiş olur. Ve bu insan imanına zarar verir. Allah korusun. Onun için Kur'an-ı Kerim'de defalarca defalarca buna benzer ifadelerle اِنَّ اللّٰهَ لَا يَغْفِرُ اَنْ يُشْرَكَ بِهِ وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَٰلِكَ لِمَنْ يَشَاءُ. Allah kendisine şirk koşulması, ortak koşulmasını bağışlamaz. Allah kendisine ortak koşulmasını bağışlamaz. Bunun dışında, bunun dışında dilediği kimseler için dilediğini bağışlar. Ama Cenab-ı Hak Teala Hazretleri şirkle, inancına şirk bulaştırarak, işte biraz önce okuduğum Tevbe suresinin otuz birinci ayeti kerimesinde olduğu gibi Allah'tan başkalarını Rableştirerek, Allah'ı bütün hayatında, zihninde, kalbinde, işlerinde, yaşadıklarında tek otorite değil de ona ortaklar edinmek suretiyle Allah'a şirk koşarak ölen kimseleri bağışlamayacağını, affetmeyeceğini, böyle bir imanın makbul bir iman olmadığını defalarca vurguluyor Kur'an-ı Kerim'de. Onun için bu konuya emek vermemiz gerekir. Titizlik göstermemiz gereken konulardan bir tanesidir. Yani tasavvurumuz, zihnimiz, kabullerimiz hep Kur'an-ı Kerim çerçevesinde, sünnet çerçevesinde olması gereken kabullerdir. وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَضَى اللّٰهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا اَنْ يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ. Allah ve Resulü bir konuda hüküm verdiği zaman, Ahzab suresi otuz altıncı ayet-i kerime, onların işlerinde tercih hakkı kullanmaları diye bir şey söz konusu olmaz. Allah ve Resulü ne demişse o kabul edilecektir. O ona iman edilecektir. O benimsenecektir. Ona uyulacaktır.
Hiç benimsemedin, insanın imanına zarar verir. Benimsedin ama uyamadın, bu insanı günahkar yapar. Dolayısıyla özellikle meselenin imani boyutunda çok titiz, çok hassas, çok dikkatli olmak lazım. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu her birimizi razı ve memnun olduğu kullarından kılsın. Cenab-ı Hak imanımıza şirk bulaştırmaktan bizleri muhafaza eylesin. Cenab-ı Hak Teala Hazretleri arı, duru, tertemiz bir imanla yaşayıp huzuruna varabilmeyi bizlere nasip eylesin. İnşallah önümüzdeki programda devam etmek üzere. Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi üzerinize olsun.